Kaplumbağa ve Paylaşan Kalpler. Bir varmış bir yokmuş. Ormanda bir ağaç kovuğunda yaşayan bir kaplumbağa varmış. Her sabah evden yiyecek toplamak için çıkarmış. Ama çok yavaş olduğu için ancak kendi yuvasından diğer ağaca kadar gider, eve dönene kadar akşam olurmuş. Yine de kaplumbağa yılmadan her gün yiyecek toplarmış. O sene kış erken gelmiş. Ormandaki hayvanların büyük bölümü kış uykusuna yatmış. Ama kış o kadar uzun sürmüş ki kar yerden kalkmadan hayvanlar kış uykusundan uyanmış. Hepsinin karnı çok açmış. Karın içinde bulabildikleri yiyeceklerle bir nebze de olsa karınlarını doyurmaya çalışmışlar. Sincaplar, tavşanlar, hatta baharın geldiğini düşünüp ormana dönen minik kuşlar yiyecek bulmak için sürekli çabalıyormuş. Kaplumbağa ise çok yavaş olduğu için fazla uzağa gidemiyormuş. Aç, yorgun ve çok zayıfmış. Yerler karla kaplı olduğu için evin ilerisindeki ağaca bile varamıyormuş. Diğer hayvanlar kaplumbağanın zor durumda olduğunu fark etmişler. Kaplumbağa ve minik sincap aynı ağaçta yaşıyormuş. Minik sincap ormandaki hayvanlarla konuşmuş. "Biz az da olsa yiyecek bir şeyler buluyoruz ama kaplumbağa hiçbir şey bulamıyor. Ona yardım etmeliyiz," demiş. Diğer sabah herkes kaplumbağanın kapısına az da olsa yiyecek bir şeyler bırakmış. Kaplumbağa kapıyı açtığında çok sevinmiş, çok duygulanmış. "Ne güzel dostlarım var," demiş. "Kendilerine bile yetmeyen yiyeceklerini benimle paylaşıyorlar." Bir sabah uyandıklarında her yerde neşeli kuşların cıvıltısı varmış. Nihayet karlar erimeye başlamış ve toprak görünmüş. Hayvanlar baharın gelişini kutlamışlar. Kaplumbağa arkadaşlarına teşekkür etmiş. "Siz olmasaydınız bu sene baharı göremezdim. Sizin sayenizde sağlıklı ve mutluyum," demiş. O yaz kaplumbağa elinden geldiği kadar çok yiyecek toplayıp yuvasında biriktirmiş. Ama biliyormuş ki dostları oldukça her türlü zorluğun üstesinden gelirmiş.